Cuf cuf. <laughs> Where? Ha, orada kim var öyle? Ha, kimse yok galiba. Ha? Ha! Bı! Allah! Kaçın! O bir yaratık. Aa, sadece şaka yapmak istemiştim. Ha, orada mı Allah? Of, çok kötü. <laughs> Seni gidi. Be! Aa! <laughs> Eh, Poppy. Ver bakalım şunu. Al. Ha. Aa, Poppy sessiz ol. Orada galiba. Hayır, kaçın. Sadece Poppy miydi? Al bakalım Poppy. Player gel buraya. Ay, ay kaçın. Player lütfen gel. Ay, ay, ay. Ay. Ha? Kisi? Aa, ah, hayır. Kaçın. Kaçın. Gel buraya player lütfen. Eh, ha? Ha. Bye bye. Aa! Aa, lütfen player beni tut. Olmazsa git, sen kötü birisin. Çocuklara kötü davranıyorsun. Bye bye. Player beni böyle bırakma. Player. Player. Aa! Ah! Aa! Aa! <laughs> Ah! Canım arkadaşım. Ah. <laughs>